Rotasyon var, yeni idareci atamaları var, müdür yardımcıların durumları, mahkemeler devam ediyor eski davalardan. Bunlarla ilgili başkanım bilgiler verecek. Ben katılımınız için sizlere, Sayın Başkan Yardımcılarıma, Milli Eğitim Müdürüme, Şube Başkanıma ve bizlere sponsor olan, her zaman Eğitim Bir-Sen camiasının yanında olan Levent Bey'e teşekkür ediyorum, Levent Ayaz Bey'e. Maddi manevi desteklerimizi esirgemedi. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Sağ olun.
Metin Başkan ilk cümlelere girerken önümüzde Kadir Gecesi var dedi. Dedim tamam, diyecek ki önümüzde Kadir Gecesi var, onun için fazla uzatmayacağım diyecek zannettim. Ee, Kadir Gecesi'ni tebrik etti. Unutmadan biz de e, bundan sonraki Kadir Gecenizi, Ramazan Bayramınızı şimdiden tebrik ediyoruz. Aramızda başkan yardımcılarımız, şube müdürü arkadaşlarımız, e, dört Nolu Şubesi'nin başkanı, okul müdürü arkadaşlarımız, Tuzla'da eğitim yönetimine hayat katan, can katmaya çalışan, çaba içerisinde olan çok kıymetli okul müdürü arkadaşlarım var. Hepinizi saygıyla selamlamak isterim. Hepinize afiyet olsun demek isterim. Afiyet olsun diyorum ve tekrar Mehmet Hocam'ın samimi bir şekilde içinden gelerek yapmış olduğu duaya amin demek isterim. Anadolu'da bir söz vardır, tuz ekmek hakkı beraber aynı sofrada paylaşılırsa her zaman aynı yolda, aynı minval üzere yol arkadaşlığı devam eder. İş kolay olur, yol kısa olur, üretilen güzellik de çok olur diye bir inanç vardır. Tabi Ramazan'ın bereketi, güzelliği bu ekmeği, tuzu paylaşmak Ramazan sofralarında oluyor. E, iftar sofralarında oluyor. Bu anlamda bir güzellik ister istemez derin bir şekilde, örtük bir şekilde inşa ediyoruz. Biz yemeği aynı e, tencereden dökülen çorbayı paylaşarak bu güzelliği çok güzel bir şekilde inşa ediyoruz. Bu budur. Dolayısıyla e, fazla söze hacet yok. Tekrar afiyet olsun diyorum. Birlikte inşa ettiğimiz bu güzelliğin tabii ki öncelikle e, Tuzla'mıza, e, Tuzla'mızdaki eğitim camiasına e, verimlilik, güzellik, e, performans, çocuklarımız için de e, ekstra e, ve farklı önümüzü açan, ufkumuzu genişleten, gönüllerimizi zenginleştiren e, bir güzellik inşa etmesini temenni ediyorum. E, tekrar hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum.